Merhaba arkadaşlar, kriptoparatr.com eğitici videolarına tekrar hoş geldiniz. Bugün sıradaki kripto paramızı tanıtacağız. Kriptoparatr.com bildiğiniz gibi gezegendeki en çok tercih edilen yatırım aracı olarak görülen kripto paraların listelendiği bir sözlük, bir platform. Burada bütün kripto paralarla, önemli kripto paralarla ilgili bilgilere erişebilirsiniz. Kripto para nedir? Nasıl satın alınır? Nasıl üretilir? Bütün bilgiler web sitemizde mevcuttur. Şimdi hep beraber en iyi kripto para birimleri listemize gidelim. En son nerede kalmıştık? VeChain'i yaptık. IOTA'ya geldik, yani Miota. IOTA hakkında bilgi almak için bilgi bölümüne tıklayabilirsiniz. %20 indirim komisyonuyla Binance borsasından satın almak için ise bu linke tıklamanız yeterli olacaktır. Hep beraber tıklayalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi indirim kodumuz otomatik olarak tanımlandı. Bu indirim kodu ne işe yarar? Diyelim ki Binance'a gittiniz, Türk lirası yatırdınız, IOTA aldınız. IOTA yükseldi, satacaksınız. Satarken bir komisyon bedeli ödemeniz gerekiyor. Bu %20'lik indirim burada işinize yarıyor. Miktara göre bu komisyon oranları değişebilir. Ama %20 tekrar hesabınıza geri aktarılır. Eğer ki bu kodla abone olursanız. Eğer ki başka bir yoldan Binance'a abone olacaksanız ve indirim koduna ihtiyacınız varsa yine web sitemizde kriptoparatr.com üzerinde ilgili coin'in alt kısmında makalede indirim kodları mevcuttur, olabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Şimdi 30 saniyede Binance'a abone olalım. Evet, Binance'a abone olduk. İlk yapmanız gereken şey sizden istenilen belgeleri en hızlı şekilde Binance'a ulaştırmanızdır. Bu şekilde hesabınız onaylanır, yatırımlarınız, kripto para cüzdanınız koruma altına alınır. Sol kısımdan Türk lirası yatıracağız şimdi. Kredi veya banka kartını seçiyoruz. Burada temel para birimleri listelenir. Bu para birimleriyle birlikte altcoin'leri satın alabiliyorsunuz. Biz Bitcoin üzerinden gidelim. Bir miktar yazalım. Buradan satın ala tıklayalım. İşlem bu kadar. Şimdi IOTA'nın piyasalar bölümüne gideceğiz. Sol üst panelde piyasalara tıklıyoruz. Buraya IOTA yazalım. Evet. Görmüş olduğunuz gibi Ethereum'la, Bitcoin'le, Binance Coin'le, USDT ile alabiliyoruz. Şimdi Bitcoin piyasasına tıklayalım. Burası IOTA'nın piyasa bölümüdür. Sağ kısımda bulunan bu panelden miktar belirleyerek satın alabilirsiniz. Satarken de sata tıklayarak yine miktar belirleyerek buradan satabilirsiniz. Burada Türk lirası ile otomatik olarak satın alma bölümü vardır. Buradan alırsanız piyasada IOTA'nın yani MIOTA'nın fiyatı en son neyse o fiyattan alırsınız. Yani şuradan. Şuradaki rakamla. Her şey bu kadar basit ve kolaydır. Şimdi IOTA hakkında daha detaylı bilgi almak için kriptoparatr.com adresine geri dönelim.
IOTA'nın bilgi bölümüne tıklayalım şu kısma. Evet, IOTA nedir, nasıl yapılır, nerede saklanır, kim tarafından oluşturulmuştur? Bütün bilgileri ilgili sayfamızdan bulabilirsiniz. Binance indirim kodları ve eğitici kripto para videoları da yine burada mevcuttur. Ve gezegenimizde en çok tercih edilen, yatırım aracı olarak görünen kripto paralar hakkında yazılmış makaleler de yine burada sizleri bekliyor. Her zaman söylediğim gibi size direkt olarak şu para yükselecek, şu para değer kaybedecek, şunu alın, bunu satın diyen insanların görüşlerinden uzak durun. Bu bir YouTube videosu olabilir ya da bir makale olabilir. Senelerdir bu işin içinde olan, paraları tanıyan ve sadece öngörülerini açıklayan insanların kanaatlerini kale alın. Bu şekilde daha güvenli ilerlersiniz. Başka bir kriptoparatr.com eğitici videosunda görüşmek üzere, hoşçakalın.